Slotingen'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü serimizin devamı dünyada en çok oynanan oyunlar arasında olan Wild Wild West Netent sağlayıcısından e, olan bu oyunu anlatacağım size. Hemen özelliklerine bakalım. E, normal wild'lar beş, dört ya da üç tane gelebiliyor. beş makarada e, free spin gelmesi için de minimum üç tane yedi sembolüne ihtiyacımız var. E, scatter sembolü dört tane de yirmi free spin, beş tane de otuz free spin veriyor. Devam edelim. Ee, bu wild'lardan free spin'lerde geldiğinde e, multiplier, expanded, normal wild var. Bir de spreading wild var. Normal e, wild'lar tekli, expanding'ler açılan, multiplier olanlar çarpanlı, üzerinde üç x, beş x vesaire yazabiliyor. E, spreading'lerde e, dağılan wild'lar. Bunu oyun içerisinde göreceksiniz. Evet, bir de oyun sırasında bir, üç, beş makaralarında bu kasa sembolünü yakalarsak beş x'ten elli x'e kadar e, yine bastığımız e, rakamın katını kazanıyoruz. Evet, en değerli sembol kadın. Sonraki en değerli sembol e, bu sakallı kardeşim. Üçüncü bu şişko. Dördüncü de bu bebe. Devam edelim. Bunlar da uyduruk semboller. Bol bol göreceksiniz oyun içerisinde. Bunlar da line'larımız. Hangi line'larda ödeme yaptığını gösteriyor. Evet, oyunumuza geçelim. Birazcık betimizi artıralım. beş liradan basalım. Otomatik oyun diyelim. Ve devam edelim. Böyle ara ödemeler de yapar ufak ufak. Şurada beş lira bastığımız rakam, kazancımız da şurada yazacak arkadaşlar. Netent'in oyunlarının varyansı çok yüksek. Yani uzun süre hiç ödeme yapmayabilir. Ama verdim mi de paranın içinden geçme ihtimaliniz var. Yani o şekilde öder, ödemeler yapar. Genelde Netent'in oyunları bu şekilde. Hadi bakalım. Bu kırkı T L olarak düşünmeyin. on, e, on basıyoruz. İşte mesela on demek beş T L demek. Yani burada yirmi gördüğünüz zaman kazancı on lira kazanmış olacağız. İkiye bölüm, bölünmüş haline gibi düşünebilirsiniz. Şuradaki de bizim bakiyemiz, oyun bakiyemiz. Evet, videoyu izlerken e, YouTube kanalımıza üye olmayan arkadaşlarımızı üye olmaya davet ediyoruz. Yorum yapabilirsiniz. Aynı zamanda slotingen nokta com sitemizde e, WhatsApp, Telegram kanallarımız var. Buralarda çok çok değerli promosyonlar olacak, çekilişler olacak. Şimdiden katılmanızı öneriyorum.
Evet, devam edelim. Bunlar tanıtım oyunları olduğu için düşük bakiyelerle oynuyoruz. İleride oyun çok daha büyük oyunlar, canlı yayınlar gerçekleşecek. Bunlar çok daha keyifli olacak ve bunları size birebir ben sunacağım. Bunlar tamamen eğlence amaçlı, izlerken keyif almanızı istiyorum. Bunun için de elimden geleni yapacağım gençler. Gel bir tane daha. Evet. Şu white'lar expand olduğu zaman inanılmaz oluyor. Yani böyle ee, saçıldığı zaman iyi ödemeler yapabiliyor. Ara ödemeler. Ama şu anki amacımız bir free spin yakalayıp size free spin oyunlarını göstermek istiyorum. Bir tane daha gel lan. Az kaldı. Sinyallerini veriyor. Hı hı. Yani elli almış olduk orada. yüz dediği ne bakmayın. Erilik lan erilik hadi. E bunda free spin satın alma yok. Olsaydı şimdi artık gelmeyince free spin satın alıp gösterirdim size. Netent sağlayıcısının slotları bu arada hitlediğiniz zaman inanılmaz ödemeler yapar. Bu oyunun max win'ine bakacağım sizin için. Devam edelim.
Ara ödeme yapıyor ama istediğimiz şey olmadı. Evet, R T P'sini görebiliyorum. yüzde doksan altı nokta yetmiş dört. R T P demek, e, diğer videolarda da anlattım. Return to player oranı, yani oyuncuya geri ödenen rakam. E, yani uzun vadede atıyorum siz beş lira beş lira bütün gün boyunca on bin T L bastınız. E, bunun dokuz bin yedi yüz altmış lirasını size geri ödemek zorunda uzun vadede oyun. Ama tabii ki sistem böyle işlemiyor. Bizim gibi binlerce oynayan oyuncu var ve bir havuz oluşuyor. Bu havuzdan ödenen rakam yüzde doksan yedi nokta altı. Atıyorum o anda o havuzda yüz bin birikmiş olur. Siz beş lira basarken tak diye işte atıyorum elli bin T L ödeme alabilirsiniz. Yani bütün aslında slot oyunlarının, e, mantığını bu şekilde düşünebilirsiniz. Online slot oyunlarında da genelde R T P oranları doksan altı buçuk ile doksan yedi buçuk doksan sekiz arasında değişiyor. O aradaki bir buçuk puanlık fark inanın çok büyük bir fark. O yüzden oyunu oynamadan önce R T P oranlarına bakmanızı öneririm. Eğer uzun süreli, uzun soluklu oynayacaksanız. Size videoyu açmadan önce, e, beş dakika önce ben kendim oynadım. Orada üç tane yediği buldum. Free spin verdi. Zannediyorum şimdi o yüzden bizi böyle darlıyor. Uzun sürdü. Yarım saat boyunca vermediği bile olur arkadaşlar. Yani bunlara, bu oyunlarda çok hazırlıklı olmanız lazım. Psikolojinizin çok hazır olması gerekiyor. Kasanızın hazır olması gerekiyor. Çünkü slot her zaman kasayla oynanacak bir oyundur. Yani şu da bir tabii mantık, işte iki yüz lira atayım, yüz lira atayım, eğleneyim, bir lira iki lira giderse gitsin, o da bir mantık. Ama kazanma amacında olan, e, discountları kovalayan, yatırım bonuslarını kovalayarak oynamaya çalışan, e, oyuncular için, e, bu önemli. Bu oranlar önemli.
Evet, biraz Slotingen'den bahsedeyim size. Slotingen nokta com e, yaklaşık içerisinde üç yüz elli dört yüz adet ve daha da sürekli eklenecek olan slot tanıtımı, birebir nasıl oynandığı, semboller, max winler, hangisinin R T P oranları yüksek, en popülerler, en yeni oyunlar hepsi e, sitemizde yer alıyor. İnceleyebilirsiniz. Bu şekilde hazırladığımız videolar da var. Onları gö-, onlara göz atabilirsiniz. Hadi ya, hadi ya. Bir tane daha lazımdı. Kasa bari ver lan, kasa bari ver. Hadi. Evet, iki yüz spin çevirdik. iki yüz spin de bulamadım. Ee, uzatmayacağım. Ee, bu oyun tanıtım için, e, çektik bir, bu videoyu. Ee, dediğim gibi varyansı yüksek bir oyun. Yani uzun süre hiçbir şey vermeyebilir ama bir verir, e, ve hadi lan dersiniz. Bu oyun böyle olabilir miydi dersiniz. Öyle bir oyun. O yüzden, e, bu da tanıtım videosu olduğundan dolayı uzatmıyorum. Slotingen'den hepinize keyifli günler, keyifli geceler, keyifli oyunlar, bol kazançlar diliyorum. Tekrar görüşeceğiz.